Multiplayer'dan herkese merhaba. Vampir köylü oynamaya çalışacağız diye bir açılış yapayım. Çünkü çok fazla varyasyonu olan bir oyun ve bayağı da bir tartıştık şu olsun bu olsun diye. Bir yerde buluştuk, yani en azından öyle olduğunu düşünüyoruz. Şimdi başlayacağız. Orhun Bey e, muhtarımız olacak oyun boyunca.
Evet. Yani normal şartlarda oylama falan yapılması gerekiyordu ama ortalık çok karışmasın diye oyunu da basit tutmak adına iki tane vampir altı tane köylü olsun dedik. Çünkü roller karışınca karışıyor. Dijitalde oynamadığımız için. Elimde sekiz tane kart var. Ben bunları şöyle bir gelişigüzel karıştıracağım. Hani. Ondan sonra da gelişigüzel yine vereceğim. Atakan bu sen ol. İşte Koray sana bunu vereyim. Al. Güzel kardeşim. <laughs>
Ziyade olsun abi, ziyade olsun.
Ozan'ın ismini unuttum.
Erken
Yazın.
O da, evet evet.
Yazın.
seçimden dolayı.
Evet yani. Ee, şeyi düşünürken Cem bunu da sen al.
Erken seçimden dolayı.
Böyle iş.
Hocam ifşalandık.
Ver ver. Hepsini verin. Hepsini verin.
Abi geri ver.
İfşalandık.
Ulan ne güzel vampir istiyordum be.
Muhtarlıkta erken seçim.
İkisi de de mi?
<laughs>
<laughs> Tek tek vereceğim bunları o zaman. Dur şöyle karıştıracağım.
Çok fazla sadece ikamet verebilen bir
Ya da kalkıp beraber.
Aynen.
muhtar ya maalesef.
Evet abi. Çok teşekkür ederim abi.
Evet.
Sağ olun.
Bu benim ilkim bu arada. İlk defa vampir köylü oynuyorum.
İlk akla gelen şakayı yapmayın.
Hayır.
Yapma. Yapma, girme oraya.
Hayır. Hayır.
Koray girme oraya.
Bir dakika. Vampir mi ilkin, köylü mü ilkin?
Yok, bu oyunu ilk defa oynuyorum.
Arkadaşlar bir sessizlik alalım artık.
Şansımı denedim.
Tamam. Yani sonuçta ben muhtarım. Şimdi şöyle olacak. Bilmeyenler için de izleyenler için de özetleyeyim. E şimdi akşam olacak. Hepimiz gözlerimizi kapatacağız vampirler haricinde. Vampirler e, kendileri aralarında...
Yok, düzeltiyorum. Gözlerim, gözlerimizi hepimiz kapatacağız. Vampirler sonra açacaklar gözlerini.
Hmm, aynı şeyi söylüyordum. <laughs>
E, yanlış anlattım. Bir daha anlatıyorum. Şimdi hepimiz gözlerimizi kapatacağız. <laughs> e, vampirler gözlerini açacak. Kendi aralarında anlaşacaklar birisini öldürmek için. E, kamera arkasında Sarp var. Kendisine de bildirecekler kimin öldüğünü.
Evet.
Sabah olacak. E, uyanacağız ve kimin öldüğünü öğreneceğiz. Vampirleri bulmaya çalışacağız. Olay budur. Akşam oldu arkadaşlar. Gözlerinizi kapatın.
Bir dakika, bir şey soracağım.
Bir saniye.
Yanlış anlamayı gidermek için. Muhtar da vampir olabiliyor değil mi? Çünkü...
Abi hepimizin bir
Ha, okey, tamam.
Evet evet.
hepimizin bir rolü var. Evet.
Okey, kapatıyorum.
Tamam, benim de sorum şu.
Tamam, zaten daha da oynayamazsak videoyu kapayacaklar onlar da.
Benim de sorum şu. İki vampir sadece bir gece bir kişiyi mi öldürebiliyor?
E, tabii canım ya, iki kişi.
Evet.
Karar verip öldürecekler. Yani her akşam bir kişi ölebilir.
Tamam.
Çünkü her hepsi birilerini öldürürlerse çok erken bitecek diye
Evet.
Tamam, kapıyor muyuz?
düşündüm.
Ozan vampir.
<laughs>
Daha dokunmadım ama ziyade olsun.
Bakmadın mı? Ha tamam.
Bir vampir tipi de var ama ya.
Yok, daha
Muhakkak bakmıştır.
Kapatayım mı?
Hadi kapa kapa kapa.
Kapatın arkadaşlar.
Kapa.
Akşam oldu. Herkes kapadıysa e, vampirler açsın ve birisini öldürmeye karar versin. Kararınızı verdiyseniz, yani gösterdiniz diye tahmin ediyorum Sarp'a.
Verdiler, verdiler.
Okey, o zaman e, gözlerinizi açabilirsiniz. Sabah oldu. Birisi öldü. Ölen kimdir?
İki vampir Atakan'ı vahşice.
Oha, Atakan katlı olmuş.
<laughs>
Aramızdan Atakan ayrıldı. Herhangi bir şey söylemek isteyen var mı şu aşamada?
Erken
Ben Ozan'ın vampir olduğunu düşünüyorum.
Ozan da bak şunu da gördüm.
Altındayım.
Aç, açtık ya gözlerimizi. Hala kapıyordu.
Evet, hala kapalıydı. Evet.
Hala böyle ben vampir değilim diye ısrarla.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Eğer e, Atakan'ı öldürdüyse vampirlerden biri kesin Tunca.
Oo.
Çünkü her her videoda muhakkak a, Atakan'a bir yüklenme.
Neden?
Ben sana bir şey
Hayır
Atakan bir
söyleyeyim mi?
abi, ne zaman öyle bir şey oldu?
Sana saldırdığına göre
Ben bunu kabul edemiyorum.
Hayır ama
Mertan da vampir olabilir. Ozan'ı koruyor olabilir.
Arkadaşlar bir, bir dakika bir sessizlik alalım. Baya hani şu anda yaşanmayan bir dünya şey üzerinden. Normalde ilk elde bu kadar konuşulmaz çünkü bir fikrimiz olmaz.
E, normal şartlarda. Ama yani şey de var, bilgi edinecek bir şeyimiz de açıkçası çok yok. E, bu aşamada dün akşam olanlardan hareketle Atakan haricinde Atakan en, şey Atakan diyorum ya, Ozan e, en başta e, şey yaptığı için, bizi bir işkillendirdiği için Ozan diye düşünenler oldu.
İki.
Ama yani bu
Sebebi de var ama sonra gözünü de açmadı.
ya biraz geç açtı diyorsun ama
Evet.
Bak
herkes görsün kapattığını diye.
Ama ama ben karta geç baktım o arada.
Ozan'da da Ozan'da da bir
Ondan
Ama
vampir tipi yok mu?
dolayı.
Bak beyaz tenli, gözler böyle bir tam böyle
Bir kere kaslı
Hafif
Frankenstein tipi.
abi.
çekmiş.
ha bir de yani bir köylü neden nasıl öldüreceğini merak eder.
Transilvanya'dan gelme falan.
Evet.
Niye böyle bir şey sorar?
Abi oyunu bildiği için patlıyor da olabilir adam şu an yani.
Yani.
Benim e, şöyle bir şeyim de oldu. Şimdi gece uyurken yani rüya mı gördüm artık bilmiyorum da böyle bir zevk kahkahası duydum.
Evet, bir, bir kahkaha atıldı arada.
Yani öyle bir can alma kahkahasından zevk aldı biri.
O kahkahayı ben yalvardığım için attım abi. Onu söyleyeyim, şöyle yapıyordum çünkü.
O zaman, o zaman, o zaman, o zaman, o zaman.
<laughs> Şöyle yapıyordum, beni öldürme.
Acaba ifşalanmayayım diye mi? Acaba, acaba.
Böyle vampir olmaz. Komedyen vampir mi gördün sen hayatında? Öyle şey mi olur abi?
Ya olabilir, olabilir.
Güzel, ben de o kahkahayı atanla alakalı kimse bir şey diyecek mi diye bekliyordum açıkçası.
Yani sanki böyle bir tanesi burada bir tanesi de burada gibi.
Ya kahkahayı ben attım abi çünkü çok yalvardım yani.
Eşit dağılmış gibi.
Kaşlarımı da olabildiğince yalvarmaya çalıştım ama.
Ben değilim diye. Peki.
Muhtar ne yapıyoruz?
Ee, yani şu anda ekstradan bir hani şey suçlaması olan yoksa tekrardan bir akşam olacak. Çünkü benim ekleyeceğim bir şey yok. Atakan maalesef aramızdan ayrıldı.
Ozan'a bakmıyor muyuz?
Yani Ozan'ı suçluyor muyuz?
Suçluyor muyuz?
Ha, evet, oylaması var bir de.
Bir dakika. Ozan'ı falan suçlamıyoruz. Tuncay'ı suçluyor muyuz?
Abi bak bu adam, ben ölürsem bu adamlar vampir. Bak.
<laughs>
<laughs> Söyleyeyim ben.
Tamam, uzatmıyorum. Ee, bir akşam
Klasik oyun mantığına
Tamam
daha geçsin ama
geldi.
geçsin.
şüphelerinizi unutmayın.
Tamam.
Şimdi bir akşam daha geçince birini daha mı öldürecek?
Tabii.
Evet.
Bak sen çok sessizsin ha.
E tabi.
İlk bölümde hiç
Evet
Her akşam...
konuşmadın.
evet.
En çok konuşan sensin.
Abi hayırdır? Abi hayırdır?
Abi ben
Bir şey söyleyeceğim. Bak Koray taklidi yapıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Arkaya geçmişsin böyle, çömmüşsün
Sen misin acaba?
siz oyun hakkında konuşurken ben aşağıda kahve içiyordum abi.
biraz da.
<laughs> Ondan benim bir cehaletler.
Yalnız evet. İlginç. Çok doğru bir yere değindin.
Yani sanki boş geçmeyip birini suçlasak mı acaba?
E tamam o zaman Atakan'ı o zaman suçlayalım istiyorsanız ama köylü çıkma ihtimali yok.
Atakan öldü abi.
Abi.
Atakan öldü.
Abi.
<laughs>
Oğlum bu adam da vampir olabilir ha.
Mezarında böyle.
Bir dakika oğlum, bu kadar köylünün olduğu yerde bu kadar vampir rolü yapmayın ya.
Bu adamın ölüsü de mi suçlu be
<laughs>
Aynen.
kardeşim?
Atakan'ı şu an resmen öldürdün işte.
O, Ozan'ı yani Ozan'la bence de.
Bence bu geceyi atlatalım ya. Atlatalım. Bence de atlatalım.
Bu arada Atakan ofise geldiğinden beri hiçbir kelime etti mi? Duyan oldu mu? Böyle merhaba nasılsınız falan hiçbir şey yok
Ben konuştum.
Edemez abi.
değil mi?
Öldürüldü abi, nasıl yetişsin?
Ben abi adama dövmen güzelmiş dedim. Yan duruyordu. Galaksik, galaktik bir şey falan. Meğersem magnet oymuş.
Göster göster dövmeni.
Güzel dövme ama. Öyle durunca magnet olduğu anlaşılıyor.
Hmm.
Çizgi film versiyonu.
Artık öldü ama hiçbir işe yaramayacak.
Tamam öldün diye hani avutuyoruz seni falan böyle
Rey Mysterio
Ah be.
mezar başında.
Tamam yatıyor muyuz?
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Evet, devam edelim.
Hadi, hadi buyurun.
Evet.
Akşam oldu, tekrardan yatıyoruz arkadaşlar.
Haydi iyi geceler.
Evet. Son iki, üç kapatın.
Kapatın, kapatın abi.
Vampirler gözlerini açsın ve birini seçsin.
Evet, karar verildi.
O zaman sabah oldu, uyanabiliriz.
Ee, Mertan Bey'i katlettiler.
Aa! Ben tam ölü, ölürken vampirin kim olduğunu söyleyeyim mi ya?
Hayda.
Senin vampir olduğunu düşünüyordum ha.
Hayır.
Acı kaybımız.
Ee, şu anda
Belki de Friendly Fire.
Olamaz ki, vampir vampiri öldüremiyorlar.
Olabilir.
Ya ben net biliyorum ya. Yani ben...
Vampir vampir öldüremiyor değil mi?
Bir şey söyleyeceğim.
İstese öldürür bence.
Ruhumu çağırın benim. Bak söyleyeceğim. Yemin ediyorum kimin öldürdüğünü.
öyle bir şansımız yok.
Ah be abi.
Ee, burada artık Şey sayısı az, yani oyuncu sayısı da azalıyor.
Hainci lazım.
İki tane köylüyü kaybettik. Üç köylü, iki vampirimiz var. Ee, Ozan Bey'le birisi daha aslında şüpheli durumda.
Sen kim olduğunu düşünüyorsun?
Ufaktan ikili diyorum ben.
Koray Bey mi diyorsun?
Ben evet Koray ve Ozan'dan ikisinden.
Ya ben bu geceki uykumda da bir e, ses duydum. Bu sefer mide gurultusu gibiydi.
Evet, bu sefer ben de duydum. Ben dua ettim ama o kadar duymuş olamazsın.
Yani yine şu yakadan duydum. Mertan'dan şüpheleniyordum ama Mertan gitti.
Evet ya, sana çok yazık oldu abi. Ben vampir olduğunu
Sen az.
Yani
düşünüyordum ya.
Çok ya.
Ah be.
Koray'ın oyunu bilmiyorum girişi bir rol de olabilir. Çok kestiremiyorum.
Yani Cem de muhtemelen vampirle bakışıp gülmüş olabilir en başta. Bir de öyle bir şey de var yani.
Yani Cem de bir savunma yaptı ama bana şuradan biri vampir gibi geliyor.
Ya evet o, o
Abi ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bu gece de abi yanından bir ses duydun mu?
Yani keşke vampir olsam ama onur duyarım.
O zaman şöyle yapalım mı?
En milletin efendisi adamım değil mi?
Ben Koray Koray'ı asarak başlayalım.
Koray'ı mı asalım?
En milletin
Operatif.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
efendisi adamım.
Bak çok net bir şey söyleyeceğim beyefendi.
Tam vampirin diyeceği bir şey bu arada. Olabilir.
Adam eksiltmece.
Eksik.
Ozan bu kadar şüpheliyken Ozan'ı değil de Koray'ı asmak
Bu arada asarsan ölmez biliyorsun. Kazık saplamak lazım.
Öldürmezsin zaten yani.
Bir şey diyeceğim, muhtar olabiliyor mu?
Hayır.
Olabilir. Olabilir.
muhtar da olabilir.
Bir şey diyeceğim. Hakikaten muhtarın şu anki yaptığı şey tam adam eksiltme.
Evet, manipülasyon var.
Manipülasyona giriyor. Çok çok random birisini asma. Evet.
Ama
Ben çok net
Beni asar.
Manipülasyon var abi.
isterseniz beni yani isterseniz benden başlayın.
hayır, muhtarı asmayalım.
Hocam bunlar iki ekran yüzü bak karşılıklı vampir olup çalışanları öldürüyor olabilirler.
Ben, bence muhtarı asmayalım. Bence Ozan'ı asalım.
Tamam.
Eğer Ozan vampir çıkarsa muhtar korumuş olur. Eğer Ozan vampir çıkmazsa...
Ha, oğlum manyak mısın? Ozan'la Koray diyorum ben zaten. Ben neyini koruyorum? Ozan'ı asacağız ama Koray'dan emin değilim.
Ozan bak mobbinge devam ediyor. Gördün mü hocam?
Yalnız bu muhtar çok
Evet.
Ama şöyle bir şey var hocam.
hararetlendi.
<laughs> Harbiden.
Bir dakika.
İkametini ver geç adam.
Ama bak sen haklısın.
Hepimizi fırça çekiyorsun, ikametini ver geç.
Nasıl muhtar hocam bu?
Ama bir dakika, mantık olarak şöyle bir şey. Belki çok haklısın. Ama şunu düşünüyorum ben de bir köylü olarak, tamam mı? <laughs> Biz şu an üç kişiyiz baba.
As a villager.
Tamam mı? Biz üç kişiyiz. Şimdi bir köylüyü astırırsan sen bana, dört köylü müyüz biz şu an?
Abi dört, dört köylü var şu an. Bir, iki, ya atıyorum.
Evet.
Ha doğru doğru.
Bilmiyorum. Bir, iki, ya dört, iki tane vampir var çünkü.
Doğru doğru pardon ben az evvel üç iki dedim
Evet.
Ha pardon.
yanlış söyledim. dört dört dört.
Şimdi hani köylüyü asarsam ben yanlışlıkla vampirler çöker benim tepeme abi.
Aynen.
Ee, ama birisini bak şu aşama şu aşamada birisini bizim asmamız artık lazım yoksa bir kişi gene
Ha. Evet.
Aynen.
etki.
Tek sayıya düşürmemiz lazım vampiri.
Evet.
Tamam, Ozan'ı asalım.
Emin olduğumuz vampiri asalım abi.
Neden ben, neden benim kelle kokpite yazıyor ikiye giriyor?
Bak hayır. Bir dakika, sen eminim diyorsan asalım.
Abi şu, bak şimdi şöyle bak. Emin değilim. Şundan ötürü. Ozan hakikaten oyunu bilen bir insan olduğu için ve hani bunu dijitalde oynarken iki kişi asma ya da işte iki kişi öldürme gibi bir ihtimalleri de olduğu için e, işte farklı rollerden vesaire bunu sormuş ve sırf onu sordu diye e, göt altına gidiyor olabilir.
Tamam.
Bunu net söyleyeyim.
O kadar tatlı tatlı konuşurken.
Ama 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 hani ben de hala da aynı şeye katılıyorum. Ozan çok net, net şüpheli. Bir tek orada da Tunca hani bu tarafta birisi var dedi. Senden yarı yarıya şüpheleniyorum. Koray hiç ses etmedi.
Asalım baba.
Tunca'yı hiç düşünmedik.
Asalım baba.
Ben
Abi
Tunca, Tunca olabilir.
Tamam.
Bak manipülasyon mastermind
bir şey söyleyeyim mi bak.
Mertan abi ilk de biraz
ama
Ya bir de en çok sen konuşuyorsun.
bahsetti ama.
Ben de konuşturuyorum bu arada. Kimseyi susturmadım şu ana kadar. Normalde modere ettiğim için yapabilirdim bunu ama sen de inanılmaz konuştuğun şüpheli geliyorsun. Ee, sıkıntı o sadece orada.
Yani o taraftaki vampir ikinizden birisi ise büyük sıçış yaşayacağız.
Yani şimdi iki tane vampir olduğunu,
O yüzden ama gene de ben Koray'da şüpheleniyorum söyleyeyim.
Asalım baba.
iki tane vampir olduğunu unutmayalım. O vampirler birbirini tanıyor ve mutlaka da paslaşırlar, konuşurlar.
Evet.
İkisi de sessiz değildir bence. Şu an ikiniz çok konuşuyorsunuz.
Ben bir şey diyeyim mi? Bak.
Acaba ikinizden biri mi vampir?
Bu adam vampir olabilir bak.
Evet.
Hayır. <laughs>
<laughs> Bu adam çok büyük.
Bak ekstradan ortalığı karıştırmak için
Bak.
Evet.
böyle bir şey söylemiş olabilir.
Hayır, ben kimseyle paslaştığımı gördün mü?
Biri biri kesince.
Doğru da olabilir.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adamı asalım.
<laughs>
Bak.
Biri kesince.
Üzülürüz bak. Üzülürüz.
Üzülür.
Eğer vampir değilsen üzülürüz bak.
Koray asalım değilse Cem'i asarız.
Tamam ulan.
Tamam.
Koray vampir değilse beni asın ulan yarın.
Tamam, ben Koray'dan yana kullanıyorum.
Tamam ben de Koray'dan yana kullanıyorum.
Abi.
Koray asılsın diyenler el kaldırsın.
Beyler. <laughs>
Asılsın ulan. Eğer Koray vampir değilse yarın beni asıyorsunuz beyler.
Abi
Ha bak yazın buraya.
Direkt.
şimdi.
Hani gözümüzü bile kapatmayız, öyle söyleyeyim.
Hayır, o zaman kaybediyor muyuz onu düşünüyorum.
Ben de asılıyım.
Aynen.
Kaybediyoruz.
Eşit olursak kaybederiz.
Evet.
Ay, eş, eşi, eşitlik varsa bir yani şöyle bir sabah uyandık iki iki ise bir oylama daha yapılıyor.
Şimdi sessiz.
Aynen.
Evet.
Ee, eşitlik halinde hani seç, seç, hayır, se, hayır seçilen kişi asılıyor artık.
Vampir kazanıyor.
Aynen.
Ha.
Yani iki, iki vampir.
Vampirleri avantajlı durumda bırakmazsın orada.
Evet.
Vampirler çok erken kazanır orada.
Evet evet. Ama yanlış kişiyi asarsalar, yanlışlıkla köylü asarsalar bitti. İki vampir çöküyor gece.
Evet tabii.
Ya şu an o yaşanıyor. Öyle diyeyim sana.
Vampiri asmayalım ya.
Tamam şu an
Yakalım bu arada. Vampir asılır mı abi?
Tamam yakalım bunu.
tam Koray'ı yakıyor muyuz?
Eğer beni diri diri yakarsınız yarın bu adam vampir değilse.
Yakma abi.
Ama ben vampirin Ozan olduğunu düşünüyorum.
Bak.
Ya ben de Ozan'ı daha çok yakmak istiyorum ama Koray'a da bir hareketlenme oldu.
Tekrar söylüyorum. Ben senin senin lafına imza atıyorum sadece.
Abi ben de Ozan çok banko gibi geliyor bana. Hani bir sonraki yani Koray'ı bulursak Ozan'ı da bir
Bana da.
Ulan biri banko geliyorsa niye plasayı
ertesi gün.
Abi asın birini artık, yeter ya.
asıyorsun?
As ulan bunu. Yak ulan.
Tamam hadi.
Bak ma
Ama bak ben...
Madem buraya.
masumu veriyor. Bak harbiden yanlış adamı göt altına atıyorsun.
Bir dakika, iki kişi olmaz, oy birliği. Koray'ı asalım diyenler elini kaldırsın.
Tamam Ozan'la başlayalım. Tamam ulan Ozan'la başlayalım. Bir sonraki el karar
Tamam.
Abi.
Tamam.
veririz.
İnşallah vampir çıkar, çok çöktük adama.
De değilse bu arada ikisi zaten.
Bir dakika.
Ben sana net söyleyeyim ya.
Ölü olarak oyluyorum.
<laughs>
Ozan'ı asalım diyenler el kaldırsın.
Ama ben çekimserim.
üç.
İki oyda da çekimser kullanacağım.
dört.
Bu adam ilginç.
Koray'ı asalım diyenler el kaldırsın.
Bir şey değil.
Ozan'ı asıyorum.
Koray'ı da asarım da.
Tamam.
Magna Carta.
Ozan'ın ağzına benzin döktük, çakmakla yaktık, üzerine bir de astık.
Aç abi kartını.
Kazığı saplasın mı?
Güneşe soksaydık adamı.
Vampir. Tamam.
Biliyorum abi, biliyorum diyorum abi.
Ya. Ya.
Okey ya Ozan'la ilgili sıkıntı yok.
Abi.
Ben orada hala ben şu an hala da bir sonraki şeyi bilmiyoruz ama
Beyler.
Bu ikisi, bak, bu üçünden
uzatmayalım. Gece oluyor.
Şimdi bak.
biri olabilir.
Uzatmayalım, yarın konuşuruz.
Tamam.
Baylar.
Geç oldu, yatalım.
Uzatmayalım. Gece oluyor arkadaşlar. Kapatın gözleri, yarın konuşacağız.
Bunlar beni öldürdü.
Birisi ölecek çünkü zaten şu aşamada.
Herkes kapatsın lütfen.
Çok şey biliyorum ben.
Vampir gözlerini açıp birisini seçsin.
Bir dakika, bir dakika. Vampir gözlerini aç.
Seçtiyse
Kim?
Tamam.
uyandık.
Uyandı.
Seçimlere gidiyoruz. Muhtar Meftah.
Ben
Aa! Muhtarı kestiler.
Üzüldüysen şerefsiz.
bak.
Abi.
Ölmeden önce ölmeden önce bir sürü şey söyledim. Buradan verin kararınızı artık.
Muhtar!
Abi bir şey diyeceğim.
Bak. Şunu bak.
Ölürken bile konuşuyor ya. Bak ben öldüm. Ben öldüm ya.
Muhtarı kestiler.
Allah rahmet eylesin.
Bak bu yüzden uzun uzun konuştum. Ben daha da bir şey demiyorum yani.
Yani şimdi Bak başlar başlamaz e, Ozan diyen bir ben vardım, bir de Cem vardı.
Baba bak şimdi sen çok kıllandırdın beni ha, onu söyleyeyim.
Yani başlar başlamaz satış koyar mı bir vampir?
Abi sizin...
Koyar.
Başlar başlamaz ama.
Ben sana söyleyeyim. Oza...
Koymaz.
Bak.
Ama bu, bu adam çekimser oldu. Tamam mı?
Evet. Çünkü mantıksızdı.
Ama ben Orhun'a çok güveniyorum.
Ö...
Vampir de çıkmadığına göre,
Diri midir bu lavuk? <laughs>
yani vampir de çıkmadığına göre
Öldü diye mi?
Ay Orhun'un zaten vampir olmadığı bir önceki şeyden belliydi Ozan'ı astırarak.
adam vasiyet bıraktı.
Ama Ozan'ı sadece neden ben onu hala anlamadım.
Evet.
Ya Ozan'ı astırmak tamamen şanstı.
Şans değil ulan, çok belli etti.
Benziyordu bir de.
Aynı anda iki kişi öldürebiliyoruz mu?
Ya yani evet.
Yok işte gözleri açalım diyor
Bebek gibi suratım var abi.
Hocam bebek bebek vampir.
böyle.
Beyler.
Bebek vampir.
Benim çocuğa uyuyor musun diye sorduğum zaman yalan söylediğinde böyle yapıyor. Yani aynısını yaptı adam. Yani gözlerini açamadı.
O zaman bir şey diyeceğim. Sen acaba kendini aklamak için Ozan çok ön plana çıktığı için acaba Ozan'a oy mu verdin?
Ben sana yapayım mı bunu?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Beni az, beni yakın.
Çözmeye çalışıyorum. Tamam.
Ama ben vampir çıkmazsam bu adamı yakın. A bir dakika. Ya beni yaktırıyorsa kazanmak için?
Yo ben, bence böyle oyun olabilirsin şu an.
Üç. Beyler bu oyunun sonunda birini
Oyun, tam bir
Bence bu adamı yakın.
toplanıp döveceğiz.
Ama bak bu adam köylü çıkarsa ertesi gün beni yakın.
Koray'ı yakmamızın sebebi karnının guruldaması mı? Öyle bir şey dendi ya, akşam birisinin karnını guruldamış.
Hayır abi, bu, tar- bu taraftan ses duymuş. Uykuda ses duymuş abi adam.
Ben tokum lan.
Ölüyüm ama bak şundaki problemi yani artık şu aşamaya geçmiş olman lazım.
Açım bu arada.
Bunu yakın, o değilse beni yakın mevzusunu geçmiş olman lazım.
Evet.
Çünkü önce onu yaktılar, akşam vampir birini öldürdü, sonra seni yaktılar, vampir kazandı.
Öl zaten bitti. Evet.
Ha siktir, doğru.
Ya, evet yani hani
Ya lan siktir aa.
Ben...
Ben sana ne diyeyim abi?
Abi bilmiyorum. Ben senden yana oyumu kullanacağım bu arada ya.
şu an lazım.
Beyler.
Ben Cem'den yana oyumu kullanıyorum.
Beyler.
Beyler beni yakmayın bak, pişman olursunuz.
Bak.
Abi bilmiyorum.
Kamera hangisi çekiyor?
Pişman olursun. Bak pişman olursun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Vampir değildir inşallah.
Bu arada birisinin moderasyonu da alması lazım, üst üste konuşuyoruz.
Abi bilmiyorum.
Tamam.
Muhtar. Öldüğümde kadar bir dakika.
Tamam, başka bir mod muhtar mı var?
Tamam, bu adam vampir moderasyonu aldı abi.
Sana, sana bir kolpanın anatomisini yazıyorum şimdi. Önce bu beni astırmaya çalışmıyor muydu?
Evet işte.
Ama Orhun yönlendirdi ilk başta. Ben Ozan'a hep saldırdım. Orhun dedi ki Koray vampir.
Seni dinlemiyorum bile adam. Ondan sonra ne oldu?
Muhtarın yanında olunmaz. Net.
Onda aklının acelesi yok. Bana tek oy çıkınca ne yaptı?
Oğlum bu adam vampir.
Ben ben söyleyeyim mi bir dakika?
Evet orada işte anladın mı? Orada çark etti zaten.
Ben şu an buldum. Ben buldum.
Bu adam vampir oğlum bak.
Bu adam değil, Can vampir. Çünkü Can hiçbir arayışta değil. Çok sessiz takılıyor. Böyle hayalet gibi takılıyor gibi geldi bana.
Sabahtan beri konuşuyorum. Hayır abi.
Beyler bir dakika. Peki iki hırsız.
Oğlum bu adam vampir lan.
Acaba.
Bak sana sana ayının hikayesini anlatayım mı?
Yan yana denk gelmişler.
Bir tane, iki tane adam.
Bana abi bana aynı hikayesini anlatma. Vampir misin köylü müsün onu söyle.
İki tane değilim.
Beyaz futbol.
İki tane adam. Ayı bunları kovalıyor. Adamın biri diyor ki oğlum koşmayalım diyor. Koşmayalım diyor ya. Ayı bizi yakalar. Seni geçsem yeter diyor. Ozan'ı öyle sattı bu adam. Ozan'ı geçti.
Abi ben oylamayı başlatmak istiyorum.
Beyaz futbola döndük bir.
Oğlum bak. Bu adam, ben köylünün önde gideniyim.
En vampir adam.
Tamam mı?
Mikrofon masada, ona göre konuş.
Pardon özür dilerim. Ben köylünün önde gideniyim. Bak bana inanın. Köylüler bana inansın. Bu adam vampir olabilir bilmiyorum ama ben bu adama oy atarım.
The, the most vampir
Abi bilmiyorum.
Abi oylama
man.
Sen...
yapıyorsanız yapın.
Sen sanki yönlendirmeyle oylamayı veriyormuşsun gibi geliyor bana.
Tamam, beni yakmak isteyen, beni yakmak istiyorsanız yakın kardeşim.
İlk başta Koray'dı, sonra Ozan'a dönünce oraya saldırdın.
Ben her zaman Ozan dedim. Bak ben...
Sonra Koray'a döndü, hadi Koray'a oyla.
Çünkü adam Koray, Koray
Ya sen çok sağ...
Tamam.
vampir dedi adam çünkü.
Tamam arkadaşlar.
Ben oylamaya baş...
Oyluyoruz
Evet.
Beni yakmak isteyen köylüler el kaldırsın.
sırayla. Tun Tuncay'ı asmak isteyenler el kaldırsın.
Hayda, beni
Hayır.
Hayır,
Ben,
niye yapıyorsun? Ha.
herkes teker teker oynayacak.
ben Tuncay'ı asmıyorum abi. Ben bu adam ya da bu adam diyorum.
Dur tamam, bana bırak. Tuncay'ı asmak isteyenler el kaldırsın. Cem'i asmak isteyenler el kaldırsın. İki.
Oğlum bu adam vampir Tunca. <laughs> Tamam mı? Bak benim ölümümün arkasından
Koray'ı asmak isteyenler el kaldırsın.
bu adam vampir.
İki.
ikiye iki.
Can'ı asmak isteyenler el kaldırsın.
Ha,
Ben yine garanti alıyorum.
İki. Kimseyi asamıyoruz. Oyun bitti burada.
bir şey diyeceğim de iki kere oy
Hadi görüşürüz.
Ben yine garantiye alıyorum abi.
kullanılabiliyor mu?
Sen de vampir olabilirsin çünkü. İki kere oy tabii ki kullanacağız abi.
Yani oy çoğunluğu bizdeyse ikisinden birine herkes kaç kişi ikilendi?
Oy çoğunluğu yok. Orta, şu anda ortada. Herkes iki oldu.
Herkes bir kere oy ver- versin ama bu arada.
Herkes iki.
Öyle olmalı lazım.
Evet, herkes bir kere oy verecek zaten.
Tamam, bir ben elendim o zaman.
Hayır, o zaman her...
Beni kimse ikilemedi.
Hayır.
Evet. O zaman bir daha sen sana kalıyor o zaman.
Bence bir gece daha iyi abi. Gece daha artık ortaya çıkmalı.
Hayır ama iki vampir oldu. Yok, bir vampir
Yok, bir
Bir dakika.
var.
vampir var.
Evet, Tun, Tunca aradan çıkıyor. Tekrar oyluyorum. Ee, muhakkak oy vermek zorundasınız.
Herkes oylamanıza gerek yok. Birini suçlayın abi sadece.
Tamam işte onun için.
Ben Koray olduğunu düşünüyorum.
Ya bana da Can daha kuvvetli ama Koray'ı da full elemiyorum.
Cem'i asmak isteyenler el kaldırsın.
Ben net Cem'deyim ya. Eminim yani.
Koray'ı asmak isteyenler el kaldırsın.
İki kişi buradayız.
Sen niye kaldırmıyorsun?
Ha. <laughs>
Ee, Can'ı asmak isteyenler el kaldırsın.
Ya Can'dan emin değilim. Eğer Koray çıkmazsa Can'ı asarız.
Ya hadi asalım Koray'ı, tamam, çok daha önce de
Tamam, Koray'ı asıyoruz.
Yak abi bu adamı.
niyetlenmiştik.
Koray.
Yak abi bu adamı.
Allah sizin belanızı versin.
Köylü çıktı.
Bak bak dedim ben.
Ulan bu
Şimdi yatın da ikinizi de yesin bu.
Ulan birimizi yiyebilir. Sen artık bak ben ölürsem onu asıyorsun.
Seni sona bırakacağım.
<laughs> Şerefsiz ya. Oğlum sen sen de niye karıştırıyorsun lan ortalığı?
Emcikleyeceğim seni.
Sen çok konuşuyorsun.
Bana niye bok atıyorsun oğlum? Adam vampir işte ya.
Hayır, ben ben yakalamıştım onu. Senin konuşman böyle ekstra bir çaba gibi geldi bana, ekstra şüphelendim.
Evet abi ya.
Abi ben <laughs> kurtarmaya çalışıyorum.
Ay kendini yaktın sen işte yani, anlamadım.
Abi sürekli Koray asılsın, Koray asılsın diyen bir ikili var karşımda.
Ya şu, buradan neyi anlıyoruz?
Abi.
Çıkıp duygusal konuşma yapıyorsan ilk sen ölüyorsun abi. Onun için
Abi buradan
Evet abi.
konuşmadan sessiz sakin kalacağız.
birisi var dedin ya, en başta o ben, benim de en Koray'la alakalı en büyük şeyim oydu. Yani bu taraftan iki tane var dedin ya.
Tamam abi. Ben sonuç olarak oylama yapacağım. Biz kazandık her türlü ya. Ben ölürsem sen asıyorsun.
Evet.
Sen ölürsen ben asıyorum abi. Bu kadar basit.
<laughs> Tek elle masaya.
İkimizi birden yiyemez abi bir gecede.
Ben niye öldüm lan?
<laughs>
En milletin efendisi dedi adam gitti ya.
Abi ayı hikayesi anlattım. Sen geride kal kardeşim, ne yapayım ya? <laughs> Abi ne yapayım yani?
Tamam o zaman e, gece oluyor değil mi?
E bitti artık.
Tamam artık olsun.
Gerek yok evet yani.
Bitti.
O birisini indirecek. Ertesi günde asılacak.
Tamam gece oldu.
Kim yedim?
Kapatın gözleri.
Kapattım
Kapatın abi
Gece Tunca
hadi.
hocam.
Bey'i yedim. Tamam.
Tunca Bey yedi. Tamam ben de seni yakıyorum.
Afiyet olsun.
<laughs>
<laughs> Yan köpek.
Kazık saplı bir de.
Yanmam.
<laughs> Kazık ya.
Eşit, eşitlik halinde bu şekilde gitmesi gerektiği için yani tek bir köylü kazanmış oldu aslına bakarsan.
Evet.
Ee,
Abi köylü kazanamıyor.
Hayır abi, öyle bir şey olmaz.
Bu bunu asmaya çalışır, bu bunu asmaya çalışır.
Killer kazanır.
Oylamada eşit olmadığı için vampir kazanıyor bire bire kalınca.
Evet.
Az evvel kayıtta da söyledim. Eşitlik halinde. Ee...
İzleyiciye bırakalım kimin kazandığını.
Vampir kazansın.
Ama her zaman zaten öyle olabilir ki.
Evet, genelde eşitlik olunca vampir kazanıyor.
Vampir asılmadığı sürece, iki vampir kalmadığı
Ha gerçi köylü olanı bildiğimiz için doğru doğru.
Ne alaka abi?
sürece zaten vampirin kazanmak...
Ben köyü terk ediyorum o zaman ya. Ben bu köyde uyumak zorunda mıyım abi?
Öldün oğlum, nereye
Ben <laughs> ya ben gidiyorum abi güneş vakti.
E tamam, vampir kazandı.
Öldün öldün.
Ben ölmedim abi, bu adam öldü.
Abi seni okla öldürecek bu, boş ver.
Bu adam öldü, ben de köyü ben bırakıyorum o zaman. Niye oynuyorum ki o zaman ya?
Bir şey
O şey işi işlemiyor yani.
Evet, gündüzsün çünkü gündüz vakti.
Eşitlik halinde.
Gündüz abi. Gündüz abi.
Gündüz vampir ne yapacak ki? Baba bastı yürüye yürüye gitti abi yani.
Abi bu adam niye çıkıyor sokağa zaten gündüz vampir?
Tamam mı?
Gözümü o yüzden taktım
Hadi.
Okey, bitti.
abi işte.
Bir sonrakine devam.
Ben kaybettiğimi kabul etmiyorum.
Ben umarım ben de bu adamın kaybettiğini kabul etmiyorum. En iyi vampir.
Ulan sen ortalığı karıştıran sensin.
Abi hiç karıştırmadı ya.
Abi bu adam sessiz sakin oturdu.
Siz var ya.
Abi sessiz sakin değil abi.
Sadece yönettik biraz.
Normalde bu kadar aktif olan adam bir anda pasif oldu abi. Bırak Allah'ı.
Beyler bir ara harbi asılıyordum bak, açık konuşayım.
Gittin Ahmet Çakar'a falan bağladın abi. Allah'ını seversen ya.
Bu kadar üstüne gelmiyor.
Video renk kattım.
Ya senin kaybedip kaybetmediği şöyle bir durum var. Yani birinizin vampir birinizin köylü olduğunu biliyoruz. Ya da iki vampir iki köylü kalmış olsaydı aynı şey vardı. Herkes kartlarını açacaktı. İki köylü kimi seçiyorsa onu asacaklardı falan filan.
Ben sana ben sana kaybedeni söyleyeyim mi?
Yani hani
Bu olayda köy kaybetti köy.
hepimiz kaybettik.
Ben kaybettim abi.
Köy kaybetti.
Repliğimi.
Adam kalmadı.
<laughs>
Adam kalmadı, evet.
Bu adam ilk
Abi
Evet.
ölen adam.
Kapanışı sen yap Atakan.
Hadi.
Konuşmuş ol videoda.
Hadi milletin efendisi be.
izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Vampir Köylü oynamaya çalıştık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oynayamadık da olsun.
Ben kazandım. <laughs>